Kaçak mı var? Evet arkadaşlar, kaçak var. Geliyor. Deminki değil mi bu?
Mardin lan bu.
Mardin, Mardin.
İndi.
İndi indi Mardin.
İndi mi?
İndi indi indi. Gel Ali kenara.
Ben şöyle kenara geçeyim. Aa, burada kafa görünüyor.
Ay nasıl süzüldü çatı.
Yem nerede yem?
Kırma.
Kırma değil, Mardin lan.
Ah. Yok lan oğlum.
Şey bu.
Vallahi Mardin.
Aha burada lan.
Oynuyor lan.
Görünüyor.
Allah Allah.
Takla attı.
Gel.
Van Mardin ya.
Şöyle geç Ali. Ali kameranın önünde duruyorsun ya.
Ha, görmedim kameranı ya.
Adama bak ya. Ekmeğimizle oynuyor. Senin kuşlar ürkütmesin de. Evet arkadaşlar, kaçağımız indi. Şurada duruyor şu an. Tepemde de aksiyon kamerası takılı ama nasıl çekiyor şu an bilmiyorum. Kaçağımız bu. Evet, kuşla ilgili yorum alalım arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Necati, yorum yap bakayım.
Valla Mardin gibi, Van Mardin gibi.
Mardin Mardin. Çatır çatır sesi var.
Bana benzettim.
Gel.
Ya da tam bir kırık takla atmış bu.
Ön tepeye.
Evet, kaldı ya. Yıldırım mı?
Dur abi oynama. Gel gel oğlum gel. Gel. Gel.
Ya dur. Buranın
Yeme pek bakmıyor.
mesafesi.
Ya bu.
O gelir, o gelir. O gördü, gelir tekrar.
Kalbinizi bozmayın, geri gelecek o.
Çevreyi öğrenmek istiyor.
Bunlar kaldırsana ya.
Geldi geldi vallahi.
Geldi geldi, iniyor.
Ha, buraya insin.
Gözüm yapma, gel. Tepeme in.
Kondu. Tamam dur oynama oynama. Lan dur sana be ya.
Orada bir şey oldu, ürktüler.
Hayvanı korkuttun ya.
Kalktı mı o?
Yok yok o da gidiyor gidiyor geliyor.
Gidiyor.
Hadi abi şu süpürge nerede ya? Versene şu.
Dur geliyor geliyor.
Ama yere gelmez lan.
La geliyor.
İncek incek. Orayı belir ya. Emin olmak istiyor buradan. Nasıl e, kümes sahipleri ılımlı mı? İnsancıl mı? E, sosyal durumları nasıl? Hepsini inceleyecek şimdi.
Ondan sonra
Ondan sonra karar verecek. Hani bu zamanda yani şimdi biz bugün de şanslı aslında.
yem olarak ne veriyorlar? Mısır veriyorlar mı?
Üzüm çekirdeği attık. O tavuklar için özel yapılmış sebze takviyeli yem attık. Bugün menümüz zengin arkadaşlar.
Ya şuradan çıkmıyor ya.
Şu an köşede duruyor.
Yavruyu al aşağıya ya.
At kümesi.
Gel. Kümesi görsün bari.
Evet, kümesin içini de görmesi için açıyoruz. <laughs>
Gel, gel. Abi sen kuşu yakalamak mı istiyorsun, kaçırmak
Valla bu tara bu, ta
Bu da
mı?
bu tarafa bakmıyor.
bayağı şey yapmış ama ha. Sökmüş kendini.
Hani neredesin?
Kısa bir ara veriyoruz. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Like atın, like atın.
Tepemde de aksiyon kamerası takılı ama nasıl çekiyor şu an bilmiyorum. Kaçağımız bu. Evet, kuşla ilgili yorum alalım arkadaşlar.
Gel, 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 gel.
Necati, yorum yap bakayım.
Valla Mardin gibi. Van Mardin.
Mardin, Mardin. Çatır çatır sesi var.
Van'a benzettim ben.
Gel.
Ya da tam bir kırık, sakal bir kırık.
Ön tepeye.
Evet, abi bildirim var.
Nerede bu? He bu mu? Bunu bu hafta hiç uçurmadım lan.
Kuş hiç bu tarafa bakmıyor. Köşede durmuş. Sırtını dönmüş buraya.
Sırtını mı dönmüş?
Gideyim mi yakınına?
Git.
Ha, mavi kalktı.
Git.
Buraya doğru gel.
Evet arkadaşlar, kaçağımız burada. İçeri doğru geliyor şu an. Vallahi elimde olsa gelsin de. Evet, kuşumuz burada duruyor. Hiç yüz vermiyor. Duruyor burada ya. Bu tarafa bakıyor. Bunun gözü yolculukta.
He?
Gözü yolculukta diyor. Ama şimdi uçursan, ha, uçurdun.
Uçuralım abi. Havada kuş var. Heh, oraya kondu mu?
Kondu galiba, evet kondu.
Tamam.
Ali tepenize kondu.
Ali.
Ali oraya bak, gözü.
Tam tepenizde kuş.
Kuş orada.
Abi oradan baka baka indiremezsiniz ki.
Action yapın arkadaşlar biraz. Olmuyor böyle ya. Ne biçim kuşçusunuz ya?
Kuş geliyor şu anda. Hiç oynamayın yerinizde. Hiç oynamayın.
Evet, kuşumuzu bu köşeye aldık.
Ali hiç oynama.
Şu an tam köşede.
Ali yem atabilirsin. Yavaş hareket et. Heh, yavaş hareket et. Sadece yemi at. Yemi at, yemi. At yemi bir kere, tamam. Tamam, elleme.
Bunun karnı tok ya. Hiç. Aa bak onu <laughs> onu kullanabilirsin şimdi. Evet, Bahadır arkadaşımız kepçeyle deneyecek şansını. Ya kuş çok ürkecek, firar edecek. O takılır ha, dikkat et. Çanaklara falan takılır. Şu an köşede. Aynen öyle devam. Tam köşede. Hah, buraya geldi. <laughs> Bahadır kaldı orada. Sen öyle bekle. Çıkar şimdi. Çıkarsa yakalarsın.
Evet, o güzel de öyle kaldı.
Sen öyle kal Bahadır. Neco sen elinde hazır kıta bekle de o gitti. O gelir gelir gelir. Gelir inşallah.
Ayar oldu vallahi.
Buranın kuşu oldu ya. Yine köşeye gitti.
Dur abi sen çıkma, ben bir göreyim. Sen çıkma.
Tamam.
Al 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 köşeye git al yakala.
Köşede değil. Buraya gel.
Bir daha mı uçurdun?
Uçurdum abi ya. Gelecekse buraya gel.
İnatla kuşu uçuruyoruz tekrar gelsin diye. Baya bir inatçı arkadaş. Ne gidiyor ne geliyor.
Dur oynama Oynama, hiç oynama. Ya abi oynama ya.
Hareket etmesin de.
Abi sabit duracaksın, sabit.
Abi sabit de korkar diye.
Durmuyorsun ki sabit.
Şöyle yaslanayım ben. Bu arada fırçamızı da yedik. Aa, iki tane oldular onlar. Zorla kaçıracağız kuşu ya. Kondu.
Ya yok yok abi, kepçelenmez. Çok yüksek bu. Otur yerinde, ben alacağım. Abi be. Çok geziyorlar ya.
<laughs> Abi çek, çekim yapıyoruz.
Sen...
Gezeceğiz tabii.
Abi gidiyorsun oradan kaldıracaksın. Bu tarafa arkalayacağım kuşu.
Hadi bakayım.
Çatıda kuş var mı yukarıda?
Yukarıya kuş atın birkaç tane.
Onu konuş.
Yine mi uçurdun?
Ya uçuruyoruz abi, dur, o sıkıntı değil. Köşeye kondurdu yine.
Yine orayı belledi ya, gider oraya konar.
Kaldır oradan abi. Oynat hadi. Oynat hadi. Tamam.
Nerede?
Gel. Şimdi. Tamam bırak.
Heh, gitti.
Bırak abi, peşindeki ne onun?
Dedim ya iki tane oldular diye.
Aa, baskı geliyor.
Yok onu bırak, onu bırak. O gidiyor, başka değil. Bak şimdi geliyor bak.
Diğerini de kaçıracaksınız.
Bango ile geliyor. Göster.
Diğerini de kaçıracaksınız. Aha.
Yok elleme yok.
Geldi indi arkaya.
O orayı belledi.
Gene arkaya indi ya.
Arkaya bindi yine.
Şu kimin? Sizin kuş mu?
Komedi gibi bir şey.
Resmen dalga geçiyor kuş bizde arkadaşlar.
Nerede o?
Göremedim ki nerede.
Çatıya inmiştir de. Ben de korkumdan çıkamıyorum.
Tamam artık süpürgeden korkmuyor. Gelecek o.
<laughs> Alıştı artık. Kuş ürkmüyordu artık.
Onların yanına gidecek şimdi.
<laughs> Görüyor musun orada?
Yok görünmüyor da. Oraya gidecek. Onların yanına doğru gidiyor.
Kamera kafamdaydı. Bilmiyorum nasıl çekti. Denemek için kafama takmıştım. Kaçak gelince kaldı öyle.
Kaldırdım. Kaldırdım, hey göster. Sadece gösterin size, ellemeyin. Tamam.
Kaçırmaya uğraşıyoruz arkadaşlar kuşu.
Ya kalkmasana ya oğlum. Lan oğlum göreceksin ne olacak?
<laughs> Geçin lan.
Çekil abi şimdi. Ali. Geç şuraya abi. Geç şuraya. Geç şuraya abi. Sen de ben yapacağım bunu.
Görmem lazım.
Ben görürüm abi. Görürüm.
Uçtu yine.
Tamam abi gelecek o ya.
Evet, yine kaçırmayı başaramadık. Kuş yine dolanıyor etrafımızda.
Gelecek.
Ya o zaman bekleyin, kuşlarla girsin arkadaşım ya.
Gelecek. At yem abi. Azıcık yem at. Ya arkadaş şurada ne var?
Baya bir uzağa gidiyor. Gelmez diyorum ama tekrar geliyor.
Abi ben iyisin. İyisin. Yavru ana. Gider mi?
Gel.
Gitti gitti aşağı.
Gitti mi?
Yok be abi uçuyor be, görmüyor musun? Burada aşağı doğru gitti.
O başka kuştur ya.
Burada arasında görmüyor musun? Ee, Mardinlerin arasına giriyor. Aynen öyle.
Kuş bizim kuş gibi uçuyor.
Abi sekte de var.
Başka kaçak mı var?
Bizim kuş gidecek, bırak.
<laughs> Kuş yakalayayım derken kuşu kaçıracaklar.
Abi bizim kuş bizi. Ha şey mi?
Bak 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 bak. Kapat. Gel lan sen. Gel lan.
Heh.
Ha geldi geldi indi. Ha dur.
Bir şey yapmadım, ben yerdeyim.
<laughs> Şey yaptı. <laughs> Dönmedi.
Hay şu mu?
Ala gibi.
Karıştırdık. Gözüme güneş de geldi. Yine indi çatıya.
Bunu görmedim mi?
O önemli değil, ben kafasını görüyorum.
Yok abi orada değil. Baska var yavru var baska.
O ta, kaldırdı yine ya.
Beni görmüyor ki abi.
Kalktı o kuş. Ta,
Kalksın abi. Siz de kaldırın o zaman. Çatıyı kaldır yeter.
Arkaya koy.
arkaya kondu herhalde. Çıkıp gitmediyse.
Arkaya bir yere koy. Gel.
At bir şey at o yana at yana at.
Şeyi kaldır o kalkar zaten.
Ne atayım abi?
Kaldır o.
Abi nerede? Buraya gerek yok abi. Nerede kuş?
Kuşu göremiyorum. Aşağı, çatıdadır çünkü kalkmadı.
Kalktı, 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 kalktı.
Kuş Kuş yine gitti o tarafa.
Hiç yukarı kuş kaldırma. Kaldırma bırak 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 bırak.
Ya oraya kaldır abi ya.
Buraya indireceğim bırak.
Yukarı çatıya değil, buraya kaldır.
Buraya indireceğim.
O kuşu yakalayamazsınız ben söyleyeyim. Kuş burayı belledi ama çatıdan kımıldamıyorum.
Heh, oldu. Geldi, geldi, geldi.
Var yerde ya.
Yukarıya çıkıyor, önemli değil abi, sen göstermiyor.
Bu sefer bayağı uzaklaştı. Daha gelmez o.
Gitti. Oraya konacak.
Orada da var kuşlar zaten. Onların kuşu olmasın.
Aldırmıyor ki abi ya.
O bir yer arıyor herhalde ya da oranın kuşu. Baya gitti. Daha gelmez. Evet.
Geliyor.
Gelmez. Ben gelmez diyorum. Gelmez arkadaşım.
Aha aha karşından geliyor.
<laughs> Görüyorum zaten. Kuş yöneldi yine ama. Aa, oraya kondu. Çatıya kondu. Çatıya kondu aşağıda.
Ya bırak abi
Hangi çatıya ya?
Aa, şu değil bak.
Ya vurdum çek.
Fır, fırının çatısına.
Ha o köşede.
Ee, çektiğimiz kaçak vardı. O geldikçe biz uçurduk. Yani daha doğrusu Bahadır arkadaşımız uçurdu. Şu tarafa konsun, bu tarafa konsun diye. Şu an şu çatıda beklemede. Geleceğini umuyorum. Şu görünüyorsa duman çıkan büyük bir baca var. Onun arkasında beyaz fark edebilirseniz. Gelirse tekrar devamını çekeceğiz. Ama kuş bayağı burayı sevmişti ama bizim arkadaşlar bir an önce yakalamak için uğraştılar. Sonuçta kuşu bıktırdılar yani. Ben olsam bıkardım açıkçası. Eğer gelir yakalarsak, çekebilirsem onu tekrar yayınlayacağız. Arkadaşlar kuşun sahibini bulduk sanırsam. Şurada bir arkadaş kuşçuluğa başlamış. Daha önce hiç fark etmedik. Şu an bakın kuşlar iniyor. Muhtemelen o kuş da onundu. Oraya kondu. Yani ben şahsen kendisini tanımıyorum ama tanışırız. Kardeşimiz orada yeni kuşçuluğa başlamış. Bu vesileyle de görmüş olduk. Sanırım kuş onundu. O hale çatıda duruyor. Ben söyledim orada kuş diye. Onunsa oraya gelir zaten. Eğer onun değilse de kalkarsa da muhtemelen buraya gelecek yine o kuş. Burayı gördü çünkü. Böylelikle bir videoyu sonlandıralım o zaman. Bu macera da burada bitmiş. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.